Koskoca Napolyon'a ilk yenilgisini tattırmış, Osmanlı'nın neredeyse her bölümünde görev yapmış, yeri geldiğinde padişah fermanı bile dinlemeyen, hatta ve hatta karşısında duranlara karşı acımasız olduğu için Cezzar, kasap ünvanı alan Cezzar Ahmed Paşa kimdir? Cezzar Ahmed Paşa birçok Türk büyüğümüz gibi zekası ve gayretiyle kendi kendini yetiştirmiş bir komutandı. Doğum tarihi kesin olarak bilinmese de yirmi üç Nisan bin sekiz yüz dörtte hayata gözlerini yumduğunda yetmiş ile seksen yaşlar arasında olduğu, bu nedenle bin yedi yüz yirmi dört bin yedi yüz otuz dört yılları arasında doğduğu tahmin edilir. Vidinli veya Nişli olduğunu iddia edenler varsa da Cezzar Ahmed Paşa'nın Bosnalı olma ihtimali oldukça yüksektir. Osmanlı devlet kademesinde çeşitli